Doğru flanş seçimini nasıl yaparız? Meme ucumuzun ölçüsünü nasıl alırız? Size bunu anlatmak istiyorum bu videoda. Çünkü çok karıştırılan bir konu. Hangi flanşı seçeceğiz? Bizim meme ucumuzun ölçüsüne neye göre ölçüyoruz? Neresini ölçüyoruz? Belirsiz kalıyor. Beraber şimdi bu kısımlara bakacağız. Şimdi bizim için önemli olan meme ucunun kahverengi kısmının ne kadar geniş olduğu değil. Hiç olmayabilir veya memenin tamamı kahverengi kısımdan oluşabilir. Flanş seçiminde bunun bir anlamı, değeri yok. Memenin boyutu küçük olabilir, memenin boyutu çok büyük olabilir. Bu da bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan meme ucunun boyutu. Meme ucu hiç olmayabilir, meme ucu çok büyük olabilir. İşte burada bunu tespit etmek önemli. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bir cetvel veya bir mezure alıyoruz. Mümkünse birinden de yardım istiyoruz. Cetvelde çok yardıma ihtiyacımız yok ama mezure gibi hani yumuşak bir dokuda daha çok yardıma ihtiyaç duyabiliriz. Ve meme ucunun, bakın bizim için önemli olan kısım meme ucu. Meme ucunun kökünü ölçüyoruz. Kaç milimetre geliyor? Mesela benim bu memem e, aşağı yukarı e, on dört, on dört milimetre civarında. Yani bir buçuk santime yakın ama bir buçuk santim bile değil. Peki böyle bir durumda ölçtüm mememi. Aynı ölçüyü mü alıyorum? Kesinlikle hayır. Birkaç milimetre fazlasını alıyorum. bir ila üç milimetre burada ideal aslında. Şimdi ben burada birkaç tane e, flanş adaptörü çıkardım meme ucuma uygun. Şimdi burada ne olabilir? on dört çıktı. on dokuzu şöyle bir takıyorum, bakıyorum. Çok ciddi arada yanda boşluklar var. Yani siz de bu uygulamayı yaparken memenize takıp bakabilirsiniz. Burada bayağı boşluklar oluştu. Yanlış seçim. on beşi bir deniyorum. Tam memeye oturdu. Yani kenarlar değiyor. Bu da yanlış seçim. Fakat burada bir on yedi milimetrem var. Oturtuyorum. Şöyle de biraz bastırıyorum meme ucuma. İyice kenarlardan ne durumda olduğunu görmek için. Çok güzel bir şekilde kenarlarla boşluk var ama çok az. Zaten diğer alternatif on beş çok küçük geliyor. on dokuz çok büyük geliyor. Genelde flanş adaptörleri seçiminde e, meme ucunun ölçüsü, yani atıyorum kaç çıktı? E, on dört milimetre mi çıktı? bir ila üç milimetre gibi düşünebiliriz. Yani burada mesela bir nokta dört mi-, santimetre, yani on dört milimetre çıkan meme ucuma bir milimetre yukarısı on beş çok dar gelirken on yedi tam oldu. Böyle durumlarda da genelde önerim şu şekilde oluyor zaten. Birkaç adaptör alın. Ee, ona göre de ölçünüzü doğru bir şekilde belirleyin.
Buradaki önemli bir nokta, diğer bir nokta şu, bunu da size söylemek istiyorum. E, pompaya taktım bunu. Eğer çok yüksek devirde çekim yaparsam meme ucu buradan çıkacak ve zarar görecektir. Pompa kullanımını yüksek devirde hiçbir zaman önermiyoruz. E, flanş adaptörleri kullanırken hele hiç hiç önermiyoruz. Daha çok kesilmesine neden olabilir. Doğru pompa hızı ile ilgili daha sonra tekrar bir video çekerim. Şu an için konumuz flanş adaptörlerinin boyutları. Bunun haricinde çok küçük meme uçları veya hiç olmayan meme uçlarıysa eğer elimizde olan, o zaman yapacağımız şey bulabildiğimiz en küçük adaptörü bulmak, flanş adaptörünü. Mesela şu meme ucu için benim önerim on bir milimetre veya dokuz milimetre olacaktır. Bunlar ideal gelecektir. Fakat şunu unutmayın, hiç olmayan meme ucu emme sırasında veya sağım sırasında da büyümez. Eğer memeniz, meme ucunuz normalde yoksa, düzse veya içe göçükse, şu an içe göçürtemedim kendisini. Ama emmeden sonra bir meme ucu çıkıyorsa hemen onu ölçeceksiniz. Bu meme ucunuz yok değil, meme ucunuz içe gömülü demek. Doğru ölçüyü almak için en küçük numarayı kullanmayacaksınız. Emzirme sonrası meme ucunuz çıktığında veya elinizle biraz oynayıp çıkardığınızda o zaman, tekrar ediyorum, şu dibi ölçeceğiz. Yani şu meme çıkıntısının en geniş yerini ölçeceğiz ve doğru flanş ölçümüzü bu şekilde bulabileceğiz.